BTS vejetaryen olmaya karar verdi mi? Bu çok sayıda hayranı şaşırtabilir. Ancak herhangi bir sonuç çıkarmak için acele etmeyin. İlk olarak gerçeği kurgudan öğrenelim ve ayıralım. Sonuçta bu muhtemelen bu kadar yüksek profilli haberlerde en önemli şeydir. Halkın ünlülere olan ilgisi, onlarca yıldır popüler kültürün dikkate değer bir yönü olmuştur. Sosyal medyanın ortaya çıkmasıyla bu büyüme sadece arttı. Halk artık en sevdikleri ünlülerin hayatlarını uzaktan takip etmekten memnun değil. Onlar hakkında her şeyi bilmek istiyorlar ve ne kadar çok bilirlerse, onları o kadar çok seviyorlar. Bu tür bir dikkatle ilgili sorun, ünlüler ve aileleri için çok tehlikeli olabilmesidir. Bir yanlış hikaye veya sızdırılmış bir fotoğraf, hayatlarını ve kariyerlerini bir anda yok edebilir. Meraklı gözlerden mümkün olduğunca çok özel bilgi tutarak kendilerini koruyabilmeleri gerekir. Şu anda bu haberin resmi bir onaylanmadı. Sadece resmi veya güvenilir kaynaklara güveniyorsanız, bilginin doğruluğunu bulmak mümkündür. Daha fazla bilgi ister misiniz? Tam burada K-pop endüstrisinin tüm hayranları için ilginç bir video.